Efendim ağam.
Ne yapıyor olan?
Otelde uyuyor ağam.
Uyuyacağına atış talimi yapsın. Sen çocuğu hazır et. Yarın bu iş bitecek.
Mehmet küçük ağam. İstersen ben yapayım.
Hayır. Çocuk olursa dava daha çabuk sonuçlanır. Hem sen içerideyken karına, yedi çocuğuna kim bakacak? Aklını kullan. Tamam, ben seni arayacağım.
Kim aklını kullanacakmış Cihan?
Senle ben tabii ki emmoğlu. Görmüyor musun Keko'nu? İkimize de depar atmış, kızı kapmış. Yemeğe falan çağırmalar. Baş başa yakaladım ikisini. Gizem Hanım benden rahatsız olmasa daha kalacakmış.
Saçma sapan konuşma Cihan.
Niye öyle diyorsun emmoğlu? Ben sen kızı beğenirsin diye geri çekilmiştim. Malum, yalnızlık zor. Sen de aşksız yapamazsın. Artık Sıla'da olmadığına göre
Güzel yemekler ve keyifli sohbet için çok teşekkür ederim Abay.
Ben de çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli bir geceydi.
İyi geceler.
İyi geceler. Sıla? Nasılsın?
Ben iyiyim Abay, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Beni ara demişsin.
Ya, ben İstanbul'dayım. Eğer vaktin varsa görüşelim diyecektim.
Olmaz Abay. Bu doğru bir fikir değil bence.
Sıla, çok önemli. Beni dinlemen gerek. Konuşacaklarımız var.
Tamam, buluşalım.
Sağ ol. Beni yanıltmayacağını biliyorum.
Yarın sabah kahvaltı yapalım. Rumeli Hisarı'nı biliyor musun? Orada buluşalım.
Evet, biliyorum. Ben erkenden seni bekliyor olacağım.
Kendine iyi bak.
Sağ ol sen de. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sıla Hanım,
Efendim Nurhan, gel.
bu zarf size geldi.
Teşekkürler Nurhan.
Rica ederim.
Allah kahretsin. Boran niye ha? Niye?